Merhabalar sevgili akrep burçları. Evet, sizin için de çok çok önemli bir hafta. Aslında bu önem geçen haftadan itibaren başladı. Yani o tüm Güneş'in, Merkür'ün, Venüs'ün işte böyle sırasıyla Boğa burcuna geçmesiyle beraber birdenbire karşıt burcunuzda bir yoğunluk, bir stelyum oluştu. Dolayısıyla sizin sosyal ilişkileriniz, evliliğiniz, ortaklıklarınız, maddi böyle konularınız çok fazla gündeme gelmeye başladı. Çok fazla insanla sosyalleşir ve iş çözer duruma doğru girdiniz sevgili akrep burçları. Keza bu hafta bir dolunay var sizin burcunuzda ki bir dolunayın etkisini siz dediğim gibi geçen haftadan itibaren yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Peki neydi bu dolunayın etkisi? Normalde bu dolunay birazcık sert etkilere sahip. Yani ani, şok edici, manipülatif haberler, yer sarsıntıları, depremler, sağlıkla alakalı krizler, ilişkilerle ilgili krizler, özellikle de ekonomik anlamda yaşanılan manipülatif durumlar ve krizleri gösteriyordu. Bu dediğim gibi şu saydığım her şey şimdi sizin de kişisel hayatlarınızda, tabii ki de haritanızda eşdeğer bir şekilde yaşayabileceğiniz durumlar. Tabii burada bir bakıma sizin tam karşınızda olacağı için bazı akrep burçları işte evlilik kararı alabilir, ilişkilerinde ortaklaşa kararlar alabilirler. Karşınızdaki insanlarla çok fazla bilgi alabileceğiniz aslında bir dönem diyebilirim. Yine burada zaman zaman haritanızdaki diğer kombinasyonlara göre bazılarınız açık düşmanlıklarla karşılaşmış olabilir. İşte ilişkilerde bir takım krizler, sorunlarla yüzleşmiş ve karşılaşmış olabilir. Dediğim gibi haritanız burada detaylı incelenmeli. Yine burada tabii dikkat edilmesi gereken şey karşınıza gelip size bir şeyler söyleyen insanların her dediğine lütfen hemence inanmayın. Hemen böyle inanıp da ani tepkiler vermeyin. Birazcık daha söylenen şeyi değerlendirin bakalım ki zaten sevgili akrepler siz bu konuda çok da iyisiniz. Ani tepki vereceğinizi çok da sanmıyorum zaten. Şimdi gelelim pazartesi gününe, günleri şöyle ayırırsak. Akşam saatlerine kadar çok olumlu bir hava var pazartesi günü. Ayın o Jüpiter'le olan kurduğu üçgen açı çok güzel. İlişkilerde destek görebilirsiniz, ortaklaşa kararlar alabilirsiniz. Bu size iyi gelebilir. Yine dua, dilek için çok güzel bir zaman. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Özellikle de kadınlardan yana destek ve şanslı etkiler de mevcut. Salı gününe geldiğimiz zaman dolunay zaten. Dolayısıyla çevreyle, karşınıza gelenlerle kurduğunuz iletişime dikkat. Aniden birileri size bir haber verebilir. Aniden kriz çıkartan reaksiyonlarla karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi biraz böyle ani kararlar vermekten kaçının. Çarşamba günü yine duyguları abartma eğiliminin olduğu bir gün. Yine iş ya da sizden yaşlı, sizden deneyimli, olgun insanlar, işte akrabalar, yaşlıca büyük ya da işte patronlar, işverenler, onlarla böyle çatışma ve huzursuzluk açığa çıkabilir. Huzursuz bir iletişim kurabilirsiniz. Buna da birazcık dikkat edebilirsiniz çarşamba günü. Perşembe günü yine çok orijinal insanlar, böyle marjinal, sıra dışı insanlarla tanışabilirsiniz. Karşınıza çıkan insanlar Sanki uzun zamandır böyle gündeminizde olan, cevaplarını aradığınız, sürüncemede kalan sorularınız varsa, gerçi akrep burçlarının pek sanmıyorum. Yani o sizin aklınıza taktığınız bir şeyi bulamayacağınızı hiç düşünmüyorum ama diyelim ki eskeza vardıysa bir şekilde karşınızdaki insanlardan evet ya ben neden bunu düşünemedim ya da evet bu böyle miymiş, şu şöyle miymiş diye değerlendirme yapacağınızı, birçok cevaplara bu hafta vakıf olacağınızı da söyleyebilirim. Cuma günü sezgileriniz çok kuvvetli, eşten ortaktan da destek görebilirsiniz. Cuma gününe geldiğimiz zaman, pardon bir dakika, notlarımda bir karışıklık olmuş. Cumartesi günü önemli kararlar almayın. Özellikle de dediğim gibi ilişkiler konusunda işte ne bileyim bir kavga çıkmıştır, bir kriz çıkmıştır ya da ne bileyim ortaklaşa şöyle yapalım böyle yapalım diyorsunuzdur. Hani ya da maddi konular vardır gündemde, işle alakalı kararlar vardır. Böyle cumartesi günü önemli kararlarınızı almamaya özen gösterin. Keza pazar günü de tam tersi çok güzel bir gün. Yani fikirsel olarak ya da böyle karşınızdaki insanlarla ortaklaşa böyle güçlendiğinizi göreceksiniz. Yani işbirliği içindesiniz. Bakın bu bir evlilik kararı da olabilir ya da zor giden bir evlilik varsa bir boşanma kararı da alabilirsiniz sevgili akrep burçları. Yani gökyüzünde bir şeylerin bitmesi var ve bu bitiş nasıl olacak biliyor musunuz? Yani açığa çıkacak sırlar, durumlar, olaylar ki biz açığa çıktığını düşündüğümüz şeylerde bile aslında bir takım gizlenen bazı şeyler olacak. Yani hem gizli şeyler var ama biz diyeceğiz ki of her şey ortaya döküldü. Bakın böyle bir etki var. O yüzden mesela kötü giden bir şey varsa krizlerle bitebilir. İyi giden bir şey varsa işte aniden sürprizli şekilde iyi bir şeye doğru gidebilir. Yani her şey sizin hayrınızda olacak. Lütfen buna inanın. Ki yine ortaklaşa işlerde, ortaklaşa fikirlerde de pazar günü zaten bunun sizi çok motive ettiğini, bunun sizi çok güçlendirdiğini göreceksiniz. Destek göreceksiniz güçlü insanlardan diyebilirim. Ve duygularınızı çok böyle güzel ifade edebileceksiniz pazar günü. Evet, bu haftaki videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.